بسم الله الرحمن الرحيم. وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a. O Allah bizleri yoktan var etmiştir. Bizleri rızıklandırmış ve bu halimize kadar her zaman ihtiyaçlarımızı gidermiştir. Ve yine hamdolsun o Allah'a ki kullarına doğru yolla batıl yolu göstermiştir. Her insan bunu bilir. Hakkın hangi yol, batılın hangi yol olduğunu bilir. Allah bunu insanlara ilham etmiştir. Salat ve selam onun bütün peygamberlerine, özellikle Hazreti Muhammed'e ve onun pak ehli beytine olsun. Hazreti Muhammed Kur'an-ı Kerim'i insanlara Allah tarafından getirmiştir. Ve bu Kur'an'da ihtiyacımız olan her şey vardır. Ama onları bizim anlamamız, hepsini idrak etmemiz mümkün değildir. Onu anlamanın, idrak etmenin tek bir yolu vardır. O da Peygamber Efendimizin varlığıdır. Kur'an'ı bize açıklamak için kendisi vardır. Ve yine Peygamber Efendimiz'den sonra o Kur'an'ı insanlara açıklamak için onun pak ehli beyti vardır. Allah'a hamdolsun ki bizleri de İslam dininden, İslam dininde olarak dünyaya getirmiştir. Ve yine Allah'tan istiyoruz ki ölürken de İslam dininde olarak kelime-i şehadeteyn söyleyerek bu dünyadan gidelim. Konumuz ahkam hükümleriydi.
Bu konular içerisinde tuvalete gitme hükümlerini geçen bölümde açıklamıştık. Yalnız konumuz yarım kalmıştı. Çok önemli bir konu vardır. Bu gerçekten de toplum arasında pek duyulmamış ama aslında toplum arasında duyulması gereken en önemli konulardan biridir. Nasıl ki en başta söyledim. Fıkhi konularda meseleler çoktur. Evet, hepsini bilelim. Ama bazı şeylerin önemi daha fazladır. Örneğin gusül almak çok önemlidir. Niye? Çünkü gusül almadığın zaman camiye girmen haramdır, Kur'an'a dokunman haramdır, namaz kılamazsın. Veya abdest almak. Diğer fıkıh hükümleri de vardır ama abdest almanın değeri fazladır. Bugünkü konumuz da aynı bunlardan biridir. Bu da nedir? İnsanın tuvalete gittiği zaman kendini nasıl temizleme, temizlemesi gerekir konusudur. Ha, bu konuyu şimdi biraz sonra ben açıklayacağım. Yalnız sizden ricam televizyonu kapatmak ayıptır diye veyahut da kanal değiştirmek yerine mümkünse bayanlar e, bayanların seyretmesine gerek yoktur. Çünkü bu erkeklerin tuvalete gittiği zaman kendini nasıl temizlemeleri gerektiği konusudur. O yüzden mümkünse bayanlar başka bir odaya geçer eğer odada varsa. Ama erkekler muhakkak bunu dinlemelidir. Fıkıh öğrenmek ayıp değildir. Öğrenmediğin zaman nasıl yapacaksın, nasıl uygulayacaksın hayatında? Ayıp olan şey onu öğrenmemek veya günah işlerin peşinde koşmaktır. Bir günahın peşinde koşarsak ayıptır ama fıkhi bir konuyu öğrenmek ayıp değildir. Konumuza ben Allah kısmet ederse birkaç hadisle başlamak istiyorum. Öncelikle konunun önemi hakkında, daha sonra e, konunun kendisine geçeceğiz. Burada e, idrar konusunu insanlar tuvalete gittiği zaman maalesef günümüzde birçok insanlar ayakta idrarını yaparak hemen üzerini çekip bakıyorsun çekti gitti. Bu konuda birkaç hadis söyleyelim. İmam Cafer Sadık aleyhisselam sekizinci imamımız babasından, o da kendi babasından, bu şekilde imamlarımız ta İmam Ali ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nakleder ki Resulullah Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Dört grup vardır. Bu dört grup cehennemde Azap görüyorlar. Diğer cehennem ehline de ayrı bir azap veriyorlar. Bu dört grubun dışında olan cehennem, cehennemde yaşayanlar, orada azap görenler, kendi azaplarına ek olarak bunların varlığından dolayı da ayrı bir azap yaşıyorlar. Cehennem ehli. Ee, o dört gruba Peygamber Efendimiz buyuruyor, onlara iltihap, irinli su içiriliyor. Cehennem suları içirilir o dört gruba. Ve şöyle bir nida gelir: yazıklar olsun size, onlara yazıklar olsun. Azap size olsun. Böyle bir nida gelir onlara. Yazıklar olsun size, azap sizin üzerinize. Ve cehennem ehli meleklere sorar. Derler ki o uzakta olanlar, onlar ne yapmışlar ki böyle onların varlığı artık sesleri, kokuları, onların çığlıkları veya onların varoluşları bile cehennem ehli der ki bunlar kim, neler, ne yapmışlar, kimler ki bizi böyle, onların varlığı rahatsız ediyor. Bize azap veriyor onların varlığı. Bu cehennem azabı yetmezmiş gibi. Burada onlar diye hitap edince o uzaktakiler diye hitap ediliyor. Belli ki bu şahıslar normal cehennem ehlinden uzakta bir yerde azap görüyorlar. Bu yüzden cehennem ehli sorarken diyorlar ki o uzaktakiler kimlerdir, ne yapmışlar ki onların varlığı bize azap veriyor. Melekler e, o dört grubu teker teker söyledikten sonra bizim konumuzla ilgili olan kısmı şöyle diyorlar. E, o uzaktakiler, bizim konumuzla ilgili olan, nerelerine idrar değmiş, nerelerine idrar değmemiş vücutlarında, buna hiç önem vermezlerdi dünyada. İşte o, o kimselerdir. Şahıs üstü idrar mı olmuş, elbisesi mi batmış, hiç sorun değil. Az mı, çok mu, bir damla mı, hiç umurunda değil. Bu şahıslar o dört gruptan bir birisidir. Bir grubudur ki cehennemde onların varlığı cehennem ehline ayrıyeten bir azap verecektir. Ve onlara cehennem ateşin, cehennem suları içirilecektir. Yazıklar olsun size diye nida gelecektir. Yine e, Ali aleyhisselam buyuruyor, üç gruba kabir azabı vardır. Cehennem azabı ayrıdır, kabir azabı ayrıdır. Kabir azabı insanlar öldükten sonra İlk geceden başlamak üzere insanların, kötü insanların e, yaşayacağı azaptır. Bazen cennet ehli de bazı yaptığı yanlış amellerden dolayı kabir azabı görür. Örneğin hadislerde vardır, şahsın biri dünyadan gidince Peygamber Efendimiz onu bizzat kendisi gömdüler. Annesi ne mutlu sana dedi. Senin yerin cennettir, sen cennet sana helaldir. Seni peygamber gömüyor. Peygamber Efendimiz buyurdu ki hayır, o şu anda kabir azabı görüyor. Çünkü ailesine karşı kötü davranıyordu, eşine karşı. Her ne kadar cennet ehli bile olsa bakıyorsunuz şahıs kabir azabı görebilir. Ve kabir azabı öldükten hemen sonradır. Kıyamet gününü beklemez. Ali Aleyhisselam buyuruyor, üç şahsa kabir azabı vardır. Bunlar birincisi karı koca arasını bozmaya çalışan insan. İki tane bir evli çiftin arasını bozmaya çalışıyor. İşte ona vesvese vererek, buna vesvese vererek birbirlerine düşman etmeye çalışıyor. O şahıs kabir azabı görecektir. İkincisi bizim konumuzla ilgilidir. İdrarına dikkat etmeyen şahıstır.
Ya
İstediği zaman, istediği şekilde hiç umurunda olmaz. İdrara dikkat etmez. Bu şahıs kabir azabı görecektir. Başka hadisler de vardır. İşte idrarına dikkat etmeyen şahıs kabir azabı çekecektir diye. Üçüncü olarak da eşine e, cinsi münasebette bulunmak istemeyen, bulunmayan şahıs yine kabir azabı görecektir. Son olarak da İmam Cafer Sadık Aleyhisselam kendisi buyuruyor, e, çok şiddetli ve e, azametli bir kabir azabı idrarına dikkat etmeyen şahıslar için vardır diye buyurmaktadır. Bu konuyu okuduktan sonra e, bir erkek tuvalete gittikten sonra kendini nasıl temizler? Bunu ben e, fıkıh kitaplarına baktım. Hepsinde var. Bütün müçtehitlerimiz bunu kendi kitaplarında yazmıştır. O kitapların birinden ben metnin aynısını alıp buraya yazdım.
Metin üzerinden okuyacağım ki bunun bir de faydası vardır. İnsan mesela tuvalete gitti, kendini bu şekilde temizlemez ve idrarını yapıp hemen öyle dışarı çıkarsa namaz kılan insan, namaz, sonra kendinden bir su geldi, bir iki damla neyse azıcık, o idrar sayılır. Tekrar gidip elbisesini değişip kendisini temizleyip yeniden gelip öyle namaz kılması gerekir. Ama bunu eğer yaparsa o şahıstan bir su gelse bile bu idrar sayılmaz. Çünkü biliyorsunuz insandan... Evet, şimdi e, metni aynı bu şekilde okuyoruz. Bunu Hazreti Ayetullah bizzat kendi kitaplarında bütün müçtehitler yazmıştır. Onların birinden alınmıştır. Aynısını okuyacağım. Mesele yetmiş yedi. Dinleyelim, öğrenelim ve hayatımızda bunu muhakkak ömür boyu uygulayalım. Kabir azabı görmek istemiyorsak, cehennem azabı görmek istemiyorsak bunu bilelim ve uygulayalım. Burada anlamadıysak gidip kendimiz tekrar Risale'ye bakalım. Mesele yetmiş yedi. İstibra, daha sonra idrar mahrecinden çıkabilecek ıslaklığın temizlik gibi bir takım hükümleri taşıması için idrar yollar, idrar yollarında idrar kalmadığına emin olmak amacıyla erkeklerin bevl yani idrar yaptıktan sonra yaptıkları müstahap bir ameldir. İstibra yapmanın birkaç çeşidi olmakla beraber en iyisi şu şekildedir. Bu dokuz hareketten oluşur. Tuvalet ihtiyacını giderme esnasında idrar kesildikten sonra eğer dışkı mahreci necis olmuşsa önce dışkı mahreci yıkanır. Sonra sol elin orta parmağıyla dışkı mahrecinden aletin köküne kadar o bölgede kalan idrar alete gelecek şekilde bastırılarak üç defa çekilir. Daha sonra baş parmak aletin üzerinde, şehadet parmağı aletin altında konarak üç defa sünnet yerine hatta aletin ucuna kadar çekilir. Ve son olarak aletin ucu üç defa sıkmak suretiyle istibra yapılmış olur. Bunu bu şekilde okuduk. Öğrenenler öğrendiler. Öğrenmeyenler tekrar gidip kendileri baksınlar. Bu istibranın dediğimiz gibi faydası vardır. Bunu yaptıktan sonra şahıstan bir su gelirse, bu sular nedir? Biri vardır mezi diye, kadınla ilişkide bulunmadan önce insandan gelen bir sudur. Bu necis bir su değildir. Veya insandan idrardan sonra vedi ismini taktıkları bir su vardır. Bu da necis değildir ve şahıs bu, bu istibrayı yaptıktan sonra bir su gelirse bu e, vedi hükmündedir ve necis değildir. Ve adam gönül rahatlığıyla gidip namazını kılabilir. Evet, inşallah bugünkü konumuz faydalı olmuştur.
Sizleri bir dahaki programa kadar hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهديين. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم إني أسألك عزيمة الرشاد والثبات في الأمر والرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عافيتك وأداء حقك برحمتك يا أرحم الراحمين.